Karesi Anadolu İmam Hatip Lisesi tarafından hazırlanan on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma programına hoş geldiniz.
on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulünün yıl dönümünde Salih Tozan Toplantı ve Gösteri Merkezi'nde Mehmet Akif Ersoy'u anma programı düzenlendi.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'ndan sonra Mehmet Akif Ersoy'u anlatan slayt sunumu yapıldı.
Bütün meclis büyük bir heyecan içinde şiiri üst üste üç kez dinleyerek ezici çoğunlukla milli marş olarak kabul etmiştir. Şiir, meclis tarafından dördüncü defa da ayakta dinlenilerek tarihi binada yankılanmıştır. Mehmet Akif, o günkü meclis toplantılarına tevazuundan katılmayarak meclisin bahçesine çıkmıştır.
Ardından Karesi Anadolu İmam Hatip Lisesi tarafından hazırlanan programda Mehmet Akif Ersoy Oratoryosu ve Çanakkale Gazeli'nin yorumu büyük beğeni topladı.
Gelmiyordu cephelerden babalar, ışımıyordu çocuk yüzlerdeki gözler.
İngilizler Mudanya'yı işgal ettiler. Yunanlılar Balıkesir, İzmir, Bursa'yı ele geçirdiler. Dört bir yanından memleketimi yakıp yıkarak geçen düşman şimdi Anadolu'daydı. Cebrem ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edildi. Bütün tersanelerine girildi. Bütün orduları dağıtıldı ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edildi.
Harap oldu bahçeler, viran oldu bağlar. Bülbül ötmez, güller açmaz oldu.
Işık yok, yolcu yok, ses yok. Bütün hilkat kesilmiş la.